Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü grup harflerinin ikinci sesi R sesini öğreneceğiz. Bakın burada büyük ve küçük R sesleri görülüyor. Ee, başlayalım. R sesi ile başlayan varlıkları işaretleyelim. Burada altı tane varlığımız var. Bunlardan bakalım hangileri R sesi ile başlıyor. Birinci varlığımız raket. Ra, raket. Bakın raket R sesiyle başlıyor değil mi? Raket. Bakın burada R. Bir diğer varlığımız evlerde, mutfakta çokça kullanılır. Rende. Ren, R, R, R. Rende. Bakın. Rende. Evet. Bir diğer varlığımız, çocuklar bunu çok sever oynamayı. Robot. Ro, ro. Ro, bot. Robot. Bir diğer görselimiz. Bakın burada bir kahvaltılık var. Bunun ismi reçel. Bakın çilek reçeli. Re, çel. Bakın o da R sesiyle başlamış. Bir diğer görselimizde roket var. Roket. Ro, ket. O da R sesiyle başlıyor. Son görselimizde ise bir doktorun yazmış olduğu reçete var. Bakın burada da yazıyor. Reçete de R sesiyle başlıyor. R, Ç, T. Görüldüğü gibi o da R sesiyle başlıyor. Evet. Bir diğer etkinliğimize geçelim. Burada ise isminde R sesi olan varlıklara bakalım. Bunların hepsi sesi hissetme çalışmaları. Ee, eğer bir öğrenci sesi iyi hissederse okumada, özellikle diktede çok farkını, faydasını görür. Birinci görselimizde arı var. A, R, arı. Bakın orada R sesi var değil mi? Evet. Bir diğer görselimizde A, Ra. Bakın Ra burada duyuyorsunuz. A, Ra, Ba. Bakın burada da yine ortada R sesi var. Bir diğer görselimiz gitar. Bakın sondaki sese iyi dikkat edelim. Gitar.
Sonda R sesi var değil mi? Diğer görselimiz karga. Karga. Evet, bakın burada da yine R sesi var. Diğer görselimizde bir tren görüyoruz. Tren. Tren. Burada da yine R sesi var. Son görselimizde ise bar, bardak. Bakın bar, ortadaki sese dikkat edelim. Bardak. Yine burada da R sesi var. Şimdi ses hissetme çalışmalarını yaptık. Sizler de çevrenizdeki varlıklarda R sesi var mı? E, ailenizle beraber bunu yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Şimdi R sesini okuyalım. Parmağımızı üzerinde çalışalım. Kalemimizi sesi boyayalım. Şimdi R sesi bugüne kadar öğrendiğimiz bütün büyük sesler gibi üstteki iki aralığa yazılıyor. Bir, iki, üstteki iki aralığa. Şu köpek balıklarının diye bahsettiğimiz videolarımızda, eski videolarımızda var. Bu aralığa, en alttaki aralığa girmiyor. Önce dik bir çizgi çiziyoruz. Bir, elimizi kaldırıyoruz. Daha sonra yukarıdaki, yukarıdan tekrar en başladığımız yere geliyoruz. Bakın göbek kısmı üstteki aralık kadar olacak bir göbek kısmı var. Alttaki aralık kadar da bir ayak kısmı olacak. Bir, şurada göbek diyebilirsiniz veya kafa diyebilirsiniz. İki, şöyle bir de eğik kısmı var. Üç işlemden oluşuyor. Büyük R sesi. Yapalım. Önce dik çizgi çiziyoruz. Bir, elimizi kaldırdık. Sonrasında şurada şöyle bir satır genişliğinde bir eğik çizgi çiziyoruz. Sonrasında yine bir satır da yine böyle bir çizgi çiziyoruz. Şurayı yapalım. Önce dik bir çizgi çiziyoruz. Bir. Buraya şöyle büyükçe bir çiziyoruz. Bakın buraya değiyor, önemli. Sonra ayak çiziyoruz. Şimdi burada şu önemli. Bakın e, şurasıyla aynı hizada olmasına dikkat edelim. Yani şöyle yapmayalım mesela. Şöyle küçük bir göbek, büyük bir ayak mesela. Çok orantısız oldu, görüyor musunuz? Burası böyle kaldı. Diğeri burada kaldı. Bu orantısız. Böyle bir çizimden ziyade bakın şöyle bir orantı olması gerekiyor.
Ona dikkat etmeye çalışalım. Önce dik çizgi bir. Üstteki çizgiye değiyor, alttaki çizgiye değiyor. Sonra şu kafa kısmında böyle eğik, böyle bir çizgi oluşturuyoruz. Yuvarlak. iki. Sonra da bir ayak çiziyoruz. üç. üç hamlede büyük R sesini oluşturabiliriz. Sizler de arada her bir sesi yazdığınızda R sesi çıkarmayı unutmayın. Kılavuz çizgi defterinize büyük R, küçük R sesleri yazabilirsiniz. Şimdi bu ses küçük R sesi büyüğe benzemiyor. Bazı sesler e, küçüğü ve büyüğü birbirine çok benziyor. Ama bazıları birbirine benzemiyor. Mesela Ö sesi, bundan bir önceki sesimiz Ö'dü. Büyük Ö sesiyle küçük Ö sesi birbirine benziyor. Hem de aynısı, sadece boyları küçük oluyor. Veya işte İ sesinin büyüğü de küçüğü de birbirine benziyor. Ama mesela A sesi hiç birbirine benzemiyor. Mesela E sesi birbirine benzemiyor. R sesi de birbirine benzemiyor. Büyükle küçüğü. Şimdi küçük R da diğer öğrendiğimiz küçük sesler gibi, yani Y sesi hariç diğer hepsi gibi şu sarılı alana, ortadaki satıra yazılıyor. R sesinin başlangıcı aynı N sesi gibi. Başlarken onun gibi başlıyoruz. Yukarıdan aşağı bir çizgi, dik bir çizgi indiriyoruz. Bir. Elimizi kaldırmıyoruz. Yukarı doğru çıkıp dönüyoruz. Döner dönmez bırakıyoruz. Eğer devam edip insek hmm sesi olacak. Bakın mesela biz daha önce bu sesi öğrenmiştik. İndik. Çizgiye değdik. Tekrar geri gelip bakın buradan dönüp tekrar aşağı indiğimizde bu sesi biz öğrenmiştik. Şimdi döndüğümüz an bırakacağız. Yukarıdan başlıyoruz. Dik bir çizgi çiziyoruz. Bir. Elimizi kaldırmadan tekrar geliyoruz. Yukarıdaki çizgiye değiyoruz ve bırakıyoruz. Bu şekilde. Çok gitmiyoruz. Aşağı dönme olayı olmadan bırakmamız gerekiyor. Yukarıdaki çizgiden başlıyoruz. Aşağı iniyoruz. Bir. Elimizi kaldırmıyoruz. Mesela elimi kaldırıp buradan şu işlemi yapanlar da olacaktır. Elimizi hayır. Yukarıdan başlıyoruz. Bir. Elimizi kaldırıp tekrar geri geliyoruz ve dönüyoruz. İki. Ama tek bir hamlede elimizi yani bir, iki şekilde yapalım. Büyük, küçük n sesine benziyor demiştik. Yine burada bir örnek daha yapalım. Dik bir çizgi indiriyoruz. Elimizi kaldırmadan tekrar geri gelip dönüp bırakıyoruz. Bu şekilde küçük r sesini de sizler de kılavuz çizgili defterinize yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle e, r sesiyle ilgili hece oluşturma çalışmaları yapalım.
Ee, bu çalışmalar önemli. Eğer bu çalışmaları, hece oluşturma çalışmalarını iyi kavrarsak ve doğru okursak bundan sonraki oluşacak hece ve kelimeleri çok daha doğru ve rahat bir şekilde okuyabiliriz. Biz bu sesi öğrenmiştik. Neydi bu sesin ismi? E. Yanına bir de R geldi. Er. Er ne demekti? Asker. Askerlere er denir. Bir diğer sesimiz hangi ses bu? A. Yanına R gelsin ne olur? Ar. Bu ses hangisi? İ. Çok güzel. Doğru söylüyorsunuz. Bir de yanına R gelse İr. O da güzel. Bu sesi biliyorduk. Hangi ses? Kolay bir sesti. O. Yanına R geldi. Or. Diğer sesimiz U. Yanına R geldi. Ur. Bir diğer sesimiz Ü. Yanına R geldi. Ür oldu. Son sesimizde şöyle hangi ses dedik? Ee, Ö. Onun da yanına R gelsin. Ör, ördek. Bakın hepsinde ikinci seste R var. Burada en önemli e, olay ilk sese dikkat etmek gerekiyor. Bakın E ile başlıyor. R, R. Birinci ses diğer sese çarpacak. İr, or, ur, ür, ör. Şimdi yer değişimi yapalım. İlk sesimiz R olsun. İniyoruz. Tekrar elimizi kaldırmadan dönüyoruz. R, E, R, Resul, resim, R. Yine birinci sesimiz R. Yanında bir de A gelsin. Ra, Ramazan, Ra. İlk sesimiz R. Yanına İ geldi. Ri, ri. Birinci sesimiz R. Yanına O geldi. Ro, robot, ro, rondo. Birinci sesimiz R olsun. Yanına bir de U geldi. Ru, Rukiye, Ru. Bakın ilk sesimiz R. Yanına Ü geldi. Rü.
Diğer sesimiz R. Yanına Ö geldi. R, römerk. R, R. Evet. Son bir kere daha okuyalım ve dersimizi bitirelim. R, ar, ir, or, ur, ür, ör. Sizler de benimle beraber okumaya gayret gösterin. R, ra, ri, ro, ru, rü, rö. Evet. Bugün sizinle beraber üçüncü grup harflerinin ikincisi olan R sesinin hissetme, R sesi yazım ve hece oluşturma çalışmaları yaptık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.